Dost ve müttefik alır. Aptal olan Türk'ü kendini. Böyle bir düşmana bak lan. Vallahi billahi var ya, gözleriyle yakıyorlar lan ortalığı. Johnny'ler bize tabanca vermediler, polis tabancası. Biz şimdi Amerikan polisine tabanca satıyoruz. Demek ki MacArthur haklı. Türk askeri için imkansız yok. Bu tatbikat da Mayıs'a kadar sürecek. Ve burada NATO kuvvetleri de şunu görüyor ki Türk askeri olmadan NATO yok. Yani MacArthur'un palavradan ben asker göndereceğim falan. Asker bu lan! Bu! Bu Türk askeri işte. Sen git onun Fransız askeri. Biliyor musunuz Fransız askerlerin teslim olduklarını? Orada öğreniyorlar şeyi. Silahı bilmiyorlar, makine tüfek kullanmayı. İniyorlar Fusan'a. Haydi bakalım diyorlar. Ta cephenin en önüne gönderiyorlar. Ve askerlerimiz yeteri kadar lisan bilmiyor. Geliyor Amerikalı komutanlar, artık muhasamata girecekler. Mühimmatlar tamam. Diyorlar ki Türk komutan ne istersin sen? Komutanın söylediği tarihi askerler diyor ki bize mermi verin, bize ekmek verin, bize düşmanı verin diyor. Ya Coca-Cola diş macunu falan askerlere bir şey lazım yok ya, mermi verin bize diyor. Bize Çinlileri verin. Ve bu komutanlar oraya gittiğinde şehitler verdi binlerce. Kim? Kore devletinin bir şekilde bağımsızlık ve egemenliği ve komünizmi durdurmak için. Çin ordusunu durdurdular Kunuri'de. Amerikan komutanını kurdurdular Kunuri'de. Onu kurtardı, koca komutanını kurtardı Türk ordusu.
Yarma harekatını.
Göğsünü siper etti. Ama şöyle bir şey var. Orada en büyük onların efsane komutanı General MacArthur. İkinci Dünya Harbi'nin komutanı. Diyor ki Türk ordusu için imkansız yoktur. Türk Tugayı kahramanların kahramanıdır. Türkler diyor, Türk ordusu Avrupa demokrasisinin temelidir ve kalkanıdır diyor. Şimdi o yüzden bugün Sayın Bakan Fidan Amerika'ya gittiğinde öyle konuşuyor şimdi. Burada askerleri var. Denizaltılarımız şu anda Sicilya'da. Uçaklarımız orada. Ve üçüncü askeri kuvvet Türkler katılıyor. Şimdi biraz daha ileri gitsin, orada bir şey daha göstereceğim.
Devam edelim. Zırhlı araçlarımız.
Şurada dur bir dakika bak.
Duralım.
Bak bakalım, teçhizat Türk malı. Öyle mi? Yeni yaptığımız makinalı tüfekler ve ay yıldızla gurur duyan Türk askerleri. Bundan daha güzel büyük bir tablo var mı ya?
Arkada da zırhlı personel taşıyıcılar.
Tabii.
Efendim?
Arkada da zırhlılar.
Zırhlı Bey hepsi Türk.
Zırhları söyleyeceğiz şimdi, dur. Bakın bu makinalı tüpleri dahi her şeyine Türk malı. Arkadaşlar ha biliyor. Biz peşmergelerden alıyorduk. Şey yoktu. Keskin nişancı tüfeğimiz yoktu. Bugün dünyaya sadece biz geçen sene beş milyon tüfek sattık. beş milyon. beş milyon. Ee, bu ne kadar büyük bir şey. Johnny'ler bize tabanca vermediler. Polis tabancası. Biz şimdi Amerikan polisine tabanca satıyoruz. Demek ki MacArthur haklı.
Türk askeri için imkansız yok. Bu tatbikat da Mayıs'a kadar sürecek ve burada NATO kuvvetleri de şunu görüyor ki Türk askeri olmadan NATO yok. Yani MacArthur'un palavradan ben asker göndereceğim falan. Asker bu lan! Bu! Bu Türk askeri işte. Sen git onun Fransız askeri. Biliyor musunuz Fransız askerlerin teslim olduklarını? Hepsi birden ellerini kaldırdılar. Bu asker teslim olmadı işte. Yani bu, bu böyle güzel bir asker. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum her zaman. Müttefik komutanlarına da, Pentagon'a gittiğimizde de akıllı olan Türk'ü kendine dost ve müttefik alır. Aptal olan Türk'ü kendine... Böyle bir düşmana bak lan. Vallahi billahi var ya, gözleriyle yakıyorlar lan ortalığı.
İzah edilir olmanın ötesine geçti.
Peki nereye geleceksiniz? Ee, heh.
Şuraya geleceğim. Tamam, şöyle saat yönünde döndüm.
Döndük, bitmeyecek çok.
Bunun ortasında tam bitmeyecek.
Tam ortasın.
Libya'yı ilave edebilirim falan.
Ya şöyle yapalım. Ee, bizim başkentimize şöyle bir pergel koysak, etrafımızı şöyle çevirsek tam onun ortasındayız.
Evet. Tam onun ortasında biraz önce konuşmamın başlangıcında yaklaşık son otuz yıldan bu yana Recep Tayyip Erdoğan'ın da liderlik etmiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti kesintisiz demokrasinin ve istikrarın bütün nimetlerinden faydalanıyor. Ülke ilk kez NATO'suz, FETÖ'süz, hainsiz, hinsiz, müdahalesiz bir döneme doğru pupa yelken gidebilmenin umudunu gördü. on beş Temmuz'da darbe milletin çıplak elleriyle bastırıldı. Eğer on beş Temmuz başarılı olmuş olsaydı bu bölgede bunun içerisine tabii ki şimdi dolayısıyla bazı şeyleri kolay elde ettiğimiz için şunu zannediyoruz.
Bir daire daha mı olacaktı?
Ben İstanbul'da işte nerede olsun, Şişli'de olsun günüme başlarım. Giderim kendime en güzel kahveden alırım. Bunların hepsi bu dünya düzeninde olması son derece normal. İnsanların da bu türden hakları olduğu için eleştiriyor değilim ama şöyle zannediliyor. İşte kahvemi alırım. Ben zaten Z kuşağıyım. Ben bunları da hiçbir şekilde dinlemem. İşte A Haber'de de çıkmışlar, korku umacılığı yapıyorlar gibi birileri düşünüyorsa nereye getireceğim?
Buyurun.
Bugün Zelenski'nin yanında Ankara Büyükelçisi vardı. Ben e, Savunma ve Teknoloji Dergisi adına kendisinden bir röportaj talep ettim ve kendisine şu suali tevcih ettim. Ukrayna'daki Z kuşağı ne oldu? Şimdi Türkiye'de biz hep Z kuşağını konuşuyoruz değil mi? Dünyada da Z kuşağını konuşuyoruz. Bunlar bizim evlatlarımız ve bunlar bizim göz bebeğimiz. Eleştirel anlamda söylemiyorum. Kafaya ilk bomba düştüğünde ne Z kuşağı kalıyor, ne X kuşağı kalıyor, ne Y kuşağı geliyor. Herkes eşitleniyor. Şimdi dolayısıyla bizim bu kolaylıkla elde ettiğimizi zannettiğimiz istikrarı işte bu haritaya bakarak kıymetlendirmemiz ve Batı dahil olmak üzere dünya üç adım atarken bizim altı yedi adım atabilmemiz lazım. İşte o yüzden Türkiye'nin son on dört Yıl içerisinde son on dört çeyrekte sürekli pozitif anlamda, makroekonomik anlamda büyüme göstermesi, savunma sanayini bu konularla ilgili geliştirmesi, darbeler sürecini milletin çıplak elleriyle tarihe gömmesi, hatta daha öte bir şey söyleyeceğim. Pandeminin arkasından son bin yılda görülmüş en şiddetli depremle on bir şehri deprem enkazının altında kalmasına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti deprem bölgesinde çadırların arasına seçim sandığını koydu. Şimdi bunlar son derece önemli fakat dünyada da durum bundan ibaret. Son derece rekabetçi, son derece hesaplaşmaya doğru da dünyanın pupa yelken gittiğini düşünüyorum. Evet, üçüncü Dünya Savaşı zaten bu anlamda başlamış olabilir ama bir Arşidük Ferdinand'ın öldürülmesi kaldı. Bundan dolayı namludan bir mermi daha çıkar, geri dönülmesi mümkün olmayan bir şeyle fitil ateşlenirse kontrol edemediğiniz çatışmalar silsilesi başlayabilir ki Gazze konusunda Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bu olaylar kontrol edilmezse önce bölgesel sonra da küresel çatışmaların fitilini ateşleyebilir demesi, İsrail'de de Ehud Olmert'in Netanyahu çetesi diye nitelendirip bölgeyi komple çatışmaların içerisine sokmak istiyorlar demesinin sebebi, hikmetini tam burada anlamak lazım.
Bu bölgesel, küresel. Teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. Bir görüntüyü arkadaşlarımız hazırladılar.
Tabii.
Beni de uyandılar. NATO'nun Steadfast Defender e, iki bin yirmi dört tatbikatı.
Steadfast, evet.
Evet, e, Steadfast e, tatbikatı. E, hocam ekranlara yansıdı. Bir kahramanımız, bir kahramanımız.
Keşif Bölüğü Komutanı. Yüzbaşı. Evet.
Bilgimizi ve uzmanlığımızı müttefiklerimizle paylaşmaya hazırız. Çünkü biz birlikte güçlüyüz diyor. Kahramanlarımızın NATO tatbikatındaki görüntüleri kısa kısa da yorumlarınızı almak isterim. Yusuf Alabarda sesi varsa sesini de e, ek-, ekranlara da taşıyabiliriz.
Bunlar
Biraz, biraz dinleyelim. E, o NATO tatbikatındaki kahraman Mehmetçiklerimizin görüntüsü, göğsümüzü kabartan görüntüler elbette. Çok gurur, sizin anlattıklarınızın tamamını anlatan.
hem Mehmetçiğimiz hem Mehmetçiğimiz.
Buyurun Yusuf Alabarda.
Ben şimdi bakın otuz sene Sayın Hocam da burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Peygamber Ocağı bilip üniformasını giydim ve gururla taşıdım.
Doğru.